Menopozda beslenmeyi konuşacağız. Menopoz doğurganlık yeteneğinin kaybolduğu kadında kırk sekiz elli beş yaş arasındaki dönemdir. Genelde kırk sekiz yaşından önce de girilebiliyor menopoz dönemine. Bunda erken menopoz ismi veriliyor. Eğer elli beş yaşından sonra ya da elli beş yaşına kadar hala menopoz gerçekleşmediyse daha değişik, daha tehlikeli durumlara yol açabilmesi nedeniyle mutlaka bir kadın doğum uzmanına görünmesinde fayda var diyoruz. Menopoz döneminde en büyük problem kemiklerden kalsiyum çekilmesiyle oluşan osteoporozis adını verdiğimiz durum. Osteoporozis hafif, orta ya da şiddetli olabilir. Bu kişinin daha gençlik dönemlerindeki yeterli miktarda süt ve süt ürünleri tüketip tüketmemesiyle ilgili olan bir durum. Genç dönemde yeterli miktarda süt, süt ürünleri ve özellikle emilimi iyi olması açısından peynir tüketimini iyi yapan bireylerde menopoz döneminde kemik kırılmaları çok fazla rastlanmıyor. Hatta rastlansa bile çok hafif şiddette bunları görebiliyoruz. Peki ne yapmamız gerekiyor? Ee, dediğim gibi en büyük sıkıntı kemiklerle ilgili, kemik ağrıları kalça eklemlerinde, ayak eklemlerinde, e, omuzda, bileklerde, bu e, bütün kemiklerinizde, iskelet sisteminin tamamıyla ilgili her bölgede oluşabilen bir durum kemik rahatsızlıkları. E, bunu önlemek için e, özellikle dikkat etmemiz gereken bir takım şeyler var. Bunlardan bahsedeceğim. E, alkol, e, özellikle alkol, e, kemik hücresi oluşumunu olumsuz anlamda etkiliyor. Kemik hücresini öldürüyor diğer bir deyiş, deyişle. Sigara kemiklerden kalsiyum çekimini arttırıyor. E, kafeinin fazla miktarda tüketilmesi, günde iki fincandan fazla asla önermiyoruz. Yine kafeinin fazla miktarda tüketilmesi e, idrarla kalsiyum atımını arttırıyor. Aynı zamanda iki fincandan fazla kahve içen bireylerde meme kistlerinin e, görülme sıklığının daha fazla olduğu da saptanmış durumda. Bir diğer durum yüksek proteinli diyetler. Yüksek proteinli diyetler e, kemiklerden yine kalsiyum e, çekimini arttırıyor. Aynı zamanda idrarla kalsiyum atımını da arttırıyor. E, diyetimizin en fazla e, normal zaten günlük yaşamda diyetimizin en fazla enerjisinin yüzde yirmisinin proteinden gelmesi gerekir. E, toplumda bilinen genel bir yanılgı, artık besinleri ayırırken işte protein aldım, karbonhidrat aldım, e, yağ aldım şeklinde e, ya da karbonhidrattan uzak duruyorum, proteini tercih ediyorum. Bu aslında kısmen e, bazı besinler için doğru olmakla beraber birçok besin için hatalı.
Örnek veriyorum, süt genelde toplumda protein kaynağı olarak biliniyor. Ancak süt aynı zamanda iyi bir karbonhidrat kaynağı, aynı zamanda iyi bir yağ kaynağı. Yani şöyle söyleyelim size, bir su bardağı kadar sütte dokuz gram karbonhidrat, altı gram protein ve dört buçuk beş gram kadar da yağ var. Görüldüğü gibi en baskın olan besin değeri yine karbonhidratlardan geliyor. Bir diğer olay fosfor, fosfat içeren besinler. Fosfat içeren besinlerin aşırı tüketilmesi de yine kemik sağlığı açısından zararlı. Mineral e, olarak özellikle su olayı, Türkiye'de maalesef bizler çok fazla su tüketmiyoruz ama bu alışkanlığı henüz kazanamadık. Ama aslında e, su çok önemli. Yani menopoz döneminde de diğer dönemlerde de mutlaka tüketilmesi gerekiyor. Menopoz dönemindeki tek fark sert suların tercih edilmesi gerektiği. Özellikle kalsiyum açısından sert sularda daha e, yüksek kalsiyum bulunması açısından sert suları tercih etmemiz gerekiyor. Tuz idrarla kalsiyum atımını arttırıyor. E, tuzdan kaçınmamız gerekiyor. E, en önemli şey düzenli fiziksel aktivite. Yine eksik olduğumuz, toplum olarak eksik olduğumuz bir konu fiziksel aktivite. Genç dönemdeki fiziksel aktivite e, kemik kitlesinin artmasına neden olurken e, menopoz döneminde yeni kemik kitlesi oluşturulmaz. Ancak e, mevcut kemik kitlesinin korunması açısından düzenli fiziksel aktivite önemli. En azından en azından hiç değilse günde otuz dakika e, yürüyüş, yürüyüş yapma imkanınız yoksa evde ön pilates hareketleri yapmak yine kemik sağlığımızı korumak açısından önemli. E, bir diğer olay, besinlerle bizim, daha doğrusu e, bu diğer olayı neden geçiyorum? Çünkü östrojen konusuna geleceğim. E, menopozun nedeni e, kadında salgılanan östrojenin yavaş yavaş azalması ve e, oldukça az bir düzeyde bir süre sonrasında salgılanması. Östrojen kadını koruyan bir hormon, birçok rahatsızlığa karşı koruyan bir hormon. Bizim bu hormonumuz e, azaldığı zaman bunu e, bir takım ilaçlarla desteklemek yerine, hormon ilaçlarıyla desteklemek yerine besinlerle destekleyebilmemiz de mümkün. Nedir bu besinler? Özellikle e, keten tohumu çok yüksek miktarda e, fitoöstrojen, e, östrojen içeren fitoöstrojen bir besindir. Keten tohumunu yoğurda ekleyerek kullanabilirsiniz, tüketebilirsiniz, salatalarınıza ekleyebilirsiniz. E, diğer besinler soya e, bileşenleri, soya sütü, e, soya fasulyesi, e, bunun dışında siyah fasulye e, ve yulaf. E, bunlar da yine fitoöstrojen dediğimiz besin grupları içerisinde. Vücudumuzda salgılanmayan östrojeni bu şekilde yerine koyabiliriz.
Ee, Bana konuyla ilgili sormak istediğiniz şeyler varsa mesajlar kısmında ya da videonun altında sorabilirsiniz. Anında cevaplayamasam bile mutlaka anlamlı sorulara anlamlı cevaplar vereceğim. Herkese iyi günler.